Arkadaşlar sırf sizin için geldim, sordum meraktan. Hani gerçekten bitmiş mi mask ve jeller? Evet, bitmiş gerçekten. Ne mask var ne de e, jel var. O yüzden durum bayağı. Sadece konserve reyonları hepsi boşaltılmış. Ama un ve şeker var. Sadece konserveler bitmiş.
Regarde comment c'est
Herkese merhabalar. Az önce paylaştığım e, paylaşımla ilgili aslında kız kardeşime sormadan emin olmak istemediğim için paylaşmak istemedim de normalde kız kardeşimin okulu olduğu için ona sordum, hani böyle böyle bir olay var gerçekten doğru mu diye, hani paylaşıyorlar. Belli değilmiş, şu an karantina altındalarmış. Allah yardım etsin, Allah sonumuzu hayretsin bu olaylar. Bu arkadaş Çinli Rus sizin okula gelmiş diye. O da şöyle söyledi, birkaç arkadaşı varmış, bunlar İtalya'ya gitmişler gezmeye. O yüzden yani şu an o çocuklar okula gitmiyorlar, karantina altındaymış. Yani bunu söyledi. Şu an bilmiyorum durum.